Merhaba. Bugünkü derinlemesine tartışmamızda belki de en temel, en evrensel sorulardan birine odaklanıyoruz. Ölüm ne demek? Bu konuyu ele alırken de İdris Ortakaya'nın Ölüm ve Ebedi Hayat Kavramı metninden alıntılarımız var elimizde. Kaynak, konuya farklı açılardan, özellikle de İslami perspektiften yaklaşıyor. Amacımız da bu metin ışığında farklı anlayışları görmek ve yazarın vurguladığı bakış açısını sizin için netleştirmek. Gelin bu önemli konuyu Ortakaya'nın metni üzerinden birlikte açalım.
Evet, gerçekten herkesi ilgilendiren bir o kadar da derin bir konu. Kaynağımızda ilk olarak işin biyolojik tanımıyla başlıyor. Hani hepimizin bildiği, yani ölüm, yaşamsal fonksiyonların, işte kalp atışının, solunumun, beyin faaliyetlerinin geri döndürülemez şekilde sona ermesi. Tıbbi tanım bu.
Evet, en temel bilimsel tanım bu. Ama metin hemen bunun ötesine geçiyor, değil mi?
Ortakaya da hemen farklı inanç ve kültürlerdeki anlam katmanlarına dalıyor.
Evet, ilk olarak daha eski medeniyetlere, Mezopotamya'ya falan bakıyor sanırım. Bu sonraki İslami bakış açısı için bir zemin hazırlama gibi mi?
Aynen öyle, bir bağlam sunuyor. Mesela Babil ve eski İsrail gibi Mezopotamya geleneklerinde metne göre ölüm pek iç açıcı değil, hayatın tamamen bittiği, geri dönüşü olmayan kasvetli bir son. Yani yeniden doğuş, anlamlı bir öte dünya fikri pek yok gibi.
Yani bir tür karamsarlık hakim anladığım kadarıyla. Peki ya ilkel diye tabir edilen toplumlarda durum nasıl?
Oralarda ise ölüm genelde doğal bir şey olarak görülmüyor. Daha çok dış bir etken var işin içinde. İşte tanrıların gazabı olabilir, ruhun bedenden kaçmak istemesi olabilir. Ya da çok yaygın bir inanış büyü sonucu olduğu düşünülüyor. Yani bir kaza, bir saldırı gibi algılanıyor daha çok.
İlginç. Bir yanda mutlak son, diğer yanda doğaüstü bir müdahale. Peki Antik Yunan ve Hristiyanlık gibi bize daha yakın geleneklere gelince, oralarda nasıl bakılıyor ölüme?
Erken Grek geleneğinde, yani Antik Yunan'da yine metine göre yeniden dirilme fikri zayıf. Onun yerine ruhun, yani psihenin bedenden ayrılıp ölüler diyarı Hades'e gittiğine inanılıyor. Ama bu Hades'teki hayat da pek matah bir şey değil. Gölgemsi, soluk bir varoluş.
Yani yine pek parlak bir tablo yok ortada. Hristiyanlıkta nasıl peki? Orada günah kavramı işin içine giriyor sanırım.
Evet, metin Hristiyanlıkta konunun daha teolojik bir zemine oturduğunu belirtiyor. Ölüm, asli günahın, yani Adem ile Havva'dan miras kalan o ilk günahın bir sonucu olarak görülüyor. İnsanın Tanrı'dan uzaklaşması, ona yabancılaşmasıyla bağlantılı. Ama tabii bir ayrım var. İsa Mesih'e inananlarla inanmayanların ölüm sonrası akıbeti farklı.
Anlıyorum. Yani Ortakaya bu farklı yaklaşımları özetledikten sonra genel olarak ya bir belirsizlik ya da pek de iç açıcı olmayan bir tablo çizildiğini ima ediyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle bir izlenim bırakıyor ve tam bu noktada İslam dinindeki tanıma geçiyor ve bunu çok net bir ifadeyle en doğru tanım olarak nitelendiriyor.
İşte burası kritikleşiyor. Metnin ana argümanı burada başlıyor. Peki kaynak İslam'ın getirdiği bu en doğru tanımı nasıl yapıyor? Diğerlerinden farkı ne?
Evet, burada İslami perspektif belirgin şekilde ayrılıyor. Kaynak, Kur'an'da geçen iki temel kavrama odaklanıyor. İmate ve teveffi. İmate doğrudan canlının hayatına son verme eylemi. Teveffi ise daha çok ruhu kabzetme, yani ruhu bedenden alma, tam olarak teslim alma anlamına geliyor.
Teveffi, ruhu kabzetme, yani ruhun alınması.
Evet ve metin birçok ayet ve hadise dayanarak hayatı verenin de alanın da nihayetinde Allah olduğunu vurguluyor. Ölüm fiili insan iradesi dışında olduğu için doğrudan Allah'a nispet ediliyor.
Peki tanımın kendisine gelirsek, o muhteşem denilen tanım ne?
Tanım şu şekilde ifade ediliyor. İslam'a göre ölüm, Yüce Allah'tan gelen ruhun tekrar ona dönmesi. Bu dönüş bir yandan karanlıklardan aydınlığa çıkış, diğer yandan da asıl, gerçek ve sonsuz bir hayata başlangıç. İşte kaynak bu tanımı çok muhteşem bir tanımlama olarak görüyor.
Çok muhteşem bir tanımlama. Bu gerçekten güçlü bir ifade. Yazarın kendi yorumları da bu temel üzerine kuruluyor sanırım. Ölümü göç olarak tanımlaması gibi.
Kesinlikle yazar bu tanımın ruhuna uygun yorumlar geliştiriyor. Ona göre ölüm bir yok oluş değil, ebedi olan başka bir aleme göç. Yani ölüm dediğimiz şey aslında sadece bu kullandığımız beden için geçerli. Bedenin ölümü. Asıl biz olan ruhun bedeni terk etmesine bir vesile sadece.
Anladım, yani beden gidiyor ama biz, yani ruh kalıyor ve göç ediyor. Bu durumda biz aslında ruhlar aleminin üyeleriyiz gibi bir sonuç mu çıkıyor?
Yazar tam olarak bunu söylüyor. Bizler ruhlar aleminin üyeleriyiz diyor. Hatta uykuyla ölüm arasında bir paralellik kuruyor. Uyku bir tür ölümdür diyor.
Uyku ölüme benzetiliyor, evet.
Bu bağlamda ölüm özellikle Müslüman için ağır bir uyku gibi. Yani bilinç başka bir boyutta ama varlık sürüyor. Tabii kaçınılmaz bir son, bir akibet olduğunu da ekliyor.
Peki ya cehennem? Onun için de bir benzetme var mıydı?
Evet, tam tersi bir durum olarak tanımlıyor. Kafirler için cehennemi ağır bir uykusuzluk, yani bitmeyen bir huzursuzluk, bir azap hali olarak tasvir ediyor.
İnancın ölüm deneyimini nasıl farklılaştırdığını vurguluyor bu karşıtlık.
Bu göç ve ruhun kalıcılığı fikri, hayatın anlamına dair de bir şeyler söylüyor olmalı. Metin, bir yandan ölümün kaçınılmaz yani mukadder olduğunu belirtiyor.
Evet, mukadder diyor, kaçış yok.
Ama hemen sonra da insanın dünyaya geliş amacının ölmek değil, yaşamak olduğunu ekliyor. Bu ikisi nasıl bir arada duruyor? Yaşamanın amacı ne o zaman bu çerçevede?
Çok önemli bir nokta bu. Ortakaya bunu şöyle açıklıyor. Allah insana aslında ebedi bir hayat vermiş. Yani biz ebedi yaşamak üzere yaratılmışız. Ancak bu hayat iki aşamalı. Birincisi şu anki dünya hayatı, burası bir eğitim, bir sınav, bir imtihan dönemi.
Bir hazırlık süreci gibi yani.
Aynen bir hazırlık. İkincisi ise bu dünyadaki performansımıza, seçimlerimize göre şekillenecek olan asıl ebediyet süreci. İşte ölüm bu iki dönemi birbirine bağlıyor. Dünya hayatıyla ahiret hayatını ve insanı asıl ebediliğine ulaştırıyor. Yani ölüm bir engel değil, bir köprü.
Hayatı ebedileştiren bir araç. İlginç bir bakış açısı.
Evet, hatta bunu destekleyen bir bilgi daha veriyor. Kur'an'da yaklaşık 20 yerde ölüm veya sonrası için lika kavramının geçtiğini belirtiyor.
Lika, o ne demek?
Lika, Arapçada buluşmak, kavuşmak, yüz yüze gelmek demek. Yani ölüm aynı zamanda Allah'la buluşma, ona kavuşma anı olarak da ifade ediliyor metne göre.
Kavuşma. Bu ölüme bakışı epey değiştirir tabii. Ama aynı zamanda bir hesap anında da çağrıştırıyor. Sorumluluk meselesi zaten metinde çok vurgulanıyor.
Kesinlikle. Sorumluluk ve hesap verme fikri çok merkezde. Metne göre bize verilen bu bedeni biz, yani ruhumuz kullanıyor.
Beden bir araç gibi yani.
Tam olarak öyle. Yaptığımız iyi veya kötü şeylerden beden sorumlu değil. Sorumluluk tamamen ruhumuza ait. Ve bedeni nasıl kullandığımızın hesabı da bizden sorulacak.
İşte o meşhur araba benzetmesi burada devreye giriyor sanırım. Onu biraz açar mısınız?
Evet, o benzetme çok çarpıcı. Diyor ki, arabanı kullanırken yağına, suyuna, lastiğine, frenine bakıyorsun, düzenli bakıma sokuyorsun. Peki diyor Allah'ın sana kıymetin 150 yıl yaşayabilecek şekilde diyor tasarladığı bu bedene hiç olmazsa araban kadar özen gösteriyor musun?
Vay, bu ağır bir benzetme ama düşündürücü. Yani bedenimize iyi bakmazsak, ömrünü kısaltırsak bunun hesabı var diyor.
Evet, aynen bunu söylüyor. Beden bize emanet ve bu emanete iyi bakıp bakmadığımız sorulacak. Bu sadece fiziksel sağlıkta değil tabii.
Onu soracaktım. Sadece sağlıklı yaşa demek değil bu, değil mi? Daha geniş bir sorumluluk var gibi.
Çok daha geniş.
Beden öldüğünde ruhumuz bu dünyada yaptığı her şeyi, iyiyi, kötüyü, her şeyi yanında götürüyor diyor metin.
Bir bavul gibi mi?
Adeta öyle. Çünkü hesap vereceğimiz bir makam var. Allah. Dünya bir imtihan yeri ve görevlerimizi yapıp yapmadığımızın hesabı sorulacak. Hatta bu noktada Ankebut suresinden ayetlere atıf yapıyor. Allah'tan başkasına sığınanları örümcek ağına benzetiyor.
Evet, o kısım da ilginçti. Evlerin en çürüğü örümcek yuvasıdır diyor.
Ve sonra ekliyor. Bu misalleri ancak alim olanlar anlar. Yani bu derin anlamları kavramak için sadece bilgi değil, akıl ve idrak da lazım diyor. Yaptığımız her şeyin kaydının tutulduğu fikri çok net.
Hesap, sorumluluk, imtihan bunlar hep irade ve seçimle ilgili. Metinde bir de nefis kavramı vardı. O nasıl bir rol oynuyor bu denklemde?
Nefis de tam bu noktada devreye giriyor. Metin diyor ki, Yaradan nefsimizin kontrolüne doğrudan karışmıyor. İnisiyatif bizde. İyi ya da kötü olmak tercihi bize ait. Eğer nefsimizi kontrol edebilirsek, terbiye edebilirsek ne mutlu bize, imtihanı başardık demek.
Ama edemezsek, eğer nefis bizi kontrol ederse?
İşte o zaman vay halimize diyor. Çünkü nefis ile şeytanı ikiz kardeş gibi görüyor metin. Yani kontrolsüz nefis şeytanın etkisine açık.
Anladım. Yani nefsin esiri olursak bunun sonuçlarıyla yüzleşeceğiz.
Aynen öyle. Tercihlerimizle birlikte hesap vermek üzere başka bir aleme, yani ölümle ahirete gidiyoruz. Ama yine vurguluyor, bu bir yok oluş değil, ebedi yurda bir dönüş. Allah'tan geldik, yine Allah'a gidiyoruz diyor. Yani nefisle mücadelemiz ve seçimlerimiz ebedi hayatımızın nasıl olacağını belirliyor.
Peki tüm bu parçaları birleştirelim o zaman. Ölümün tanımı, göç, hayatın amacı, lika, sorumluluk, beden emaneti, nefis mücadelesi. Bütün bunlardan çıkan ana mesaj ne sizce? Ortakaya'nın metni bize ölüm hakkında ne söylüyor?
Ortakaya'nın sunduğu İslami çerçevede ölüm kesinlikle bir son değil. Köklü bir dönüşüm, bir göç, asıl yurda bir yolculuk, Allah'a bir dönüş, kaynağa geri dönmek, bir buluşma yani lika, Yaradan'a kavuşma anı. Ve en önemlisi, dünyadaki seçimlerimizle, sorumluluklarımızla şekillenen ebedi bir varoluşun başlangıcı. Metin sürekli ruhun kalıcılığını ve Allah'a karşı hesap verme sorumluluğunu vurguluyor.
Evet, İdris Ortakaya'nın metni üzerinden farklı yaklaşımlara baktık ve özellikle İslami perspektifi detaylıca ele aldık. Bu bakış açısı ölümü bir bitiş değil, bir geçiş, bir dönüşüm ve hayatın anlamıyla, sorumluluklarımızla derinden bağlı bir süreç olarak görüyor.
Bedenin geçiciliği, ruhun kalıcılığı ve hesap verme fikri merkezde.
Üzerinde düşünmeniz için son bir nokta bırakalım o zaman, belki de en can alıcı soruyu metinden. Kaynak diyor ki, nefsimizle ilgili tercihlerimiz, yani iyiye mi kötüye mi yöneleceğimiz, ebedi kaderimizi doğrudan şekillendiriyor. Eğer bu çerçeveye göre hayat bir sınavsa, ölüm de sonuçların alınacağı geçiş kapısıysa, o zaman şu soru önemli. Bu sonsuz sonucu belirleyecek gündelik seçimlerinizi, nefsinizle olan mücadelenizi ne kadar bilinçli yapıyorsunuz? Yaptığınız küçük tercihlerin, attığınız adımların bu büyük resimdeki yerinin ne kadar farkındasınız? Bu, hepimizi gündelik hayatımızın nihai anlamı üzerine düşünmeye davet eden önemli bir soru.